Kimya bilimi maddelerin hal değişimiyle uğraşır. Örneğin A ve B isimli iki maddenin belli koşullar altında bir araya gelip gelmeyeceğini hesaplamak kimya biliminin ve dolayısıyla kimya mühendisinin işidir. Bu şartlar sağlandığında ortaya çıkacak C ve varsa D gibi maddelerin neler olacağını hesaplamaksa bizim sıradan işlerimiz arasındadır. Gelin lise kimya bilgilerimizi kısaca hatırlayalım. Hidrojen molekülü bir oksijen atomuyla reaksiyona girerse ortaya hayatın temeli olan H2O yani su çıkar. Ne kadar mükemmel ve basit değil mi? Bu suyu SO3 yani sülfit ile reaksiyona sokarsanız yine lise yıllarından hatırlayacağınız üzere Hasan 2, Salak Osman 4 elde edersiniz. Bakmayın böyle tekerlemeyle makaraya alındığına. Sülfürik asit görebileceğiniz en kuvvetli asitlerdendir. Basit ama kadim kimya biliminin penceresinden referandum sürecine bakarsak acaba ne görürüz? Elimizde yasama, yürütme ve yargıyı simgeleyen A, B, C isimli maddelerimiz olsun. Bunların belirli koşullar altında bir araya gelmesi sonucu demokrasi dediğimiz rejim oluşur. Demokrasinin niteliğine göre eşitlik ve adalet gibi yan ürünleriniz de oluşabilir. Şimdi A, B ve C'yi tek bir kişinin yetkisinde toplayıp X isimli tanımlanamayan bir maddeye dönüştürmeye çalışırsanız, adına da Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi deyip ileri demokrasi elde edeceğiz derseniz, bizden söylemesi buradan bir kimya çıkmaz. Yani demokrasinin kimyasına aykırı bu reaksiyon gerçekleşmez. Onun için biz bu anayasa değişikliğinin kimyası bozuktur diyoruz.
Hayır, hayır, boşuna yalvarma, inanmıyorum sana. Hayır, hayır, gözyaşına da hayır, inanmıyorum sana. Hayır, hayır, 100.000 kere hayır, acı çektirme bana. Hayır, hayır, 100.000 kere hayır, inanmıyorum sana.